Bu yavrumuz dişi arkadaşlar. Yanına giden de dişi. Ama biz beyaz kuyruk uçlu olanı çekiyoruz şu anda. Tüy yapısı ve rengi çok güzel olacak. Yani görünüş itibariyle az tüylü olacak gibi görünüyor ama muhtemelen ileride çıkacaktır. Çünkü büyük tüyler aralardan çıkmaya başladı. Onun yanındaki de dişi. Şu yavrumuz da dişi arkadaşlar. Şu. Bu ağırlıkla kahve tonlu. Ortada büyük bir kahve paftası var. Yine sakalı çıkmak üzere bunun da. Hiç yerinde durmuyorlar arkadaşlar. Dönüp duruyorum ama kusura bakmayın. Bunun da sakalları çıkmaya başladı. Şu anda ikisi dişi yan yana. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi şu yavruyu çekiyorum arkadaşlar. Bu da erkek yavrumuz. Üçüncü erkek yavrumuz. Bu biraz tüylü olacak gibi ama şu anda tüyleri dökülmeye başladı ama tüylü olacak bu yine. Yani yavruluk tüylerini döküyor. Üstten uzun uzun yeni tüyler gelmeye başladı. Sakallı olacak. Uzun tüylü olacak. Bol tüylü olacak. Böyle minyon yapılı bir yavru olacak. Gel, gel oğlum. Şimdi öndeki yavrumuz. Onun sakalı şimdiden belli oldu. Bu da dişi. Geldi. Evet. Şu yavrumuz çektiğim. Güzel tüylü ve sakallı bir yavru olacak. Şimdi şu yavrumuzu çekelim. O da dişi.
Kavga diyorlar. Dişi yavrumuz. Bunun tüyler uzamaya başladı. Aradan. Kahve kırçıllı, güzel bir kahve kırçıllı yavru olacak. Bu kadar. Şimdi öndeki yavrumuz. Onun sakalı şimdiden belli oldu. Bu da dişi. Geldi. Evet. Şu yavrumuz çektiğim. Güzel tüylü ve sakallı bir yavru olacak. Arkadaşlar şu yavrumuz da erkek. Ağırlıklı kahve tonlu erkek yavru. Kısa tüylü olacak gibi görünüş itibariyle. Bu yavrumuz erkek arkadaşlar. Çekebilirsem kısa kısa video çekmeye çalışacağım. Erkek. Gelişimi güzel. Tüy yapısı çok güzel olacak. Tüy yapısı çok. Yanındaki de erkek. Biz şunu çekiyoruz ama. Çok güzel, yakışıklı bir erkek olacak. Uysal. Yanındaki kardeşi de erkek. Erkek yavrumuz.